Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlere en iyi survival oyunlarını derledim. Ee, herhangi bir sıralama yok arkadaşlar bu videoda. Yani kendi kafama göre herhangi bir sıralama olmadan bunları size göstermek amacıyla çektiğim bir video bu. Umarım beğenirsiniz. Gelin şimdi oyunlara göz atalım. İlk oyunumuz Rust. Rust arkadaşlar nasıl bir oyun e, diyecek olursanız lootlarımızı yapıyoruz. Yani benim bu loot dediğim e, odun, madenler. Bu madenler neyi kapsıyor? Kükürt, e, metal, taş, bunları kapsıyor arkadaşlar. Yüksek kaliteli metal. Bunları kapsıyor arkadaşlar. Kaynaklarımızı topladıktan sonra kendimize bir ev inşa ediyoruz. E, ne kadar sağlam olursa tabii ki de o kadar iyi. E, bu inşa ettiğimiz evi yükseltebiliyoruz. Daha da güçlendirebiliyoruz. Ee, mesela tahta evi metal yapıyoruz. Örnek vermek gerekirse. Ev yaptıktan sonra kendimize silahlar buluyoruz veya yapıyoruz arkadaşlar. Yeni gelen level sistemiyle de ee, level kasmamız lazım. Bu şekilde arkadaşlar Rust benim beğendiğim bir oyun. Size de tavsiye ediyorum. Sıradaki bir sonraki oyunumuzsa ark. Ee, bu ark nasıl bir oyundur arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Ee, dinozorlarımız var. Bu dinozorları bildiğim kadarıyla eğitiyoruz. Bunu eğittikten sonra kendimize bir base kuruyoruz. Yani bir e, doğmak için bir alan yapıyoruz. Orası bizim evimiz oluyor. Ve bu e, evcilleştirdiğimiz dinozorları savaşırken veya gezerken ne yaparsanız yapın e, kullanabiliyoruz. Yine normal e, ateşli tüfekler var, yani tüfeklerimiz de var arkadaşlar. Gidip başka insanların base'lerine de saldırabiliyoruz. Rust'ta olduğu gibi başka insanların dinozorlarını öldürebiliyoruz vesaire. E, Ark için söyleyeceklerim de bu kadar arkadaşlar. H bir Z bir'den söz etmek gerekirse H bir Z bir yine zombileri içeren bir oyun. Zombiler var arkadaşlar bu oyunda ama H bir Z bir bu yıl itibariyle e, ikiye bölündü. Just Survival ve King of the Kill olmak üzere. King of the Kill modunu e, değil de ben size Just Survival modunu anlatıyorum şu an arkadaşlar. King of, King of the Kill modu e, Battle Royale bir mod. Just Survival modunda ise ev yapı yani ev yapabiliyoruz, yine yine lootlarımızı alıyoruz. Ee, yine Başka adamlarla da, başka oyuncularla da savaşabiliyoruz. Ee, yine elimizde bir tüfek, tabanca benzeri silahlar, aletler var. Şimdi bir sonraki oyunumuza geçelim arkadaşlar. Şimdiki oyunumuz ise Reign of Kings. Bu oyunu ben de oynamak istiyorum. Ee, henüz almaya fırsat bulamadım fakat benim de ilgimi çeken bir oyun. Ee, oyunun am- ana amacı kral olmak, server'ın kralı olmak. E, ama gerçek anlamda kralı olmak, öyle herkesi öldürmek değil yani. Gerçek anlamda kralı oluyorsunuz server'ın. Ee, kral olanın hedefi krallığını korumak. Olmayanların hedefi ise krallığı ele geçirmek arkadaşlar. Oyunun farklı bir yapısı var. Kendinize asker topluyorsunuz. Gerçek manada asker topluyorsunuz. Yani gerçek oyuncuları topluyorsunuz. Ee, onların lideri oluyorsunuz ve kralı indirmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Ee, kral kralın da askerleri var aynı zamanda. Onun hedefi ise e, krallığını devam ettirmek. Oyunda yine kaleler yapabiliyoruz, ev yapabiliyoruz, diğer adamları öldürebiliyoruz. Oyun orta çağ oyunu, herhangi bir ateşli e, silahlar yok. E, bir de bir not düşmek gerekirse beğendiğim yanı, kral olduğunuzda arkadaşlar vergi alıyorsunuz diğer oyunculardan. Diğer oyunculardan vergi aldığınızda ise ne oluyor? E, mesela diğer oyuncuların kestiği odunun e, vergi, vergi miktarını siz belirliyorsunuz. Belli bir limiti var. E, diğer oyuncuların kestiği odunun atıyorum yüzde onu krala geliyor. E, bu oyunda bu kadar. Anlatmak tabii ki de bu kadar. E, dilerseniz şimdi bir sonraki oyunumuza e, adım atalım. Sıradaki oyunumuz The Culling. E, The Culling kapalı beta sürümünde şu an arkadaşlar, sekiz Mart itibariyle de açık beta'ya geçiyor oyun. Battle Royale oyunu. E, H bir Z bir Battle Royale'e benziyor. Oyun arenasında on altı kişiden birinin canlı kalmasıyla round biter. Süre sınırı var H bir Z birdeki gibi. E, sürenin sonu gelince arkadaşlar e, savaştığınız arenaya zehirli bir gaz e, salınıyor. E, yine fazla sayıda ekipman mevcut. E, yine ateşli silahlar var. Ateş edebiliyorsunuz. Dediğim gibi Battle Royale oyunu, craft seçenekleri de var. Craftlayabiliyorsunuz aynı zamanda eşyalar. Ee, biraz daha farklı bir oyun. Farklı türde bir oyun. Ee, almak isteyen arkadaşlara öneririm yani ben bu oyunu. Şimdi diğer oyunumuza geçelim arkadaşlar.
Sıradaki oyunumuz DayZ. DayZ ilk olarak Arma ikinin bir modu olarak piyasaya sürüldü. Oyundaki düşmanlarımız zombiler ve diğer oyuncular. E, yiyecek, su, il, silah, ekipman gibi gereksinimlerimiz var. Herkesin var. E, ve bunları karşılamak pek de kolay olmuyor. Bunlar için diğer oyuncuları öldürmek gerekebiliyor zaman zaman. E, oyundaki tek amaç hayatta kalmak. Zaten bir survival oyunu. Oyunun haritası bir hayli büyük ve yani nereden nasıl kimin geleceği belli olmuyor. E, oyun hala alfa aşamasında olduğunu zannediyorum. E, oyunla hala yenilikler ekleniyor. Oyun heyecan, korku, strateji tarzı bir oyun. E, almanızı önermiyorum açıkçası. Neden önermiyorum? Fiyatı yüksek. Yani fiyat oyun karşılaştırması yaptığımda pek de e, ben beğenmedim yani. İndirime girdiği takdirde alabilirsiniz, size kalmış. Sıradaki oyunumuzsa Hurtworld. Hurtworld Rust'tan ayıran en önemli özellik bana sorarsanız grafikleri ve araba olması. Rust'ta bir e, binebileceğimiz bir araç yok maalesef. E, ama Hurtworld'de bu özellik mevcut. Araba var oyunda. Aynı şekilde Rust'taki gibi loot kasıyoruz. Yani kaynakları topluyoruz. Yine kendimize bir ev yapabiliyoruz. Başka oyuncularla savaşabiliyoruz. Yine silahlar var. Ok, yay, normal tüfek, tabanca gibi silahlarımız var yine. Ee, tek oyunun farklı yanı bana sorarsanız en önemli daha doğrusu farklı yanı grafikleri arkadaşlar. Grafikleri kötü değil. Ee, kötü olmamakla birlikte birazcık e, çizgi film gibi. Tabii oyunun ana özelliği de bu. Şimdi tanıtmak istediğim oyun Subnautica. Bu oyun e, çok daha farklı bir oyun. Denizde, hatta denizin altında geçiyor bu oyun. E, deniz altınızı inşa ediyorsunuz. Kendi deniz altınızı inşa ediyorsunuz. E, grafikleri gayet iyi. E, oyunda çoğunlukla zaman, kaynak toplamak ve alet edevat üretmekle geçiyor arkadaşlar. Klasik bir hayatta kalma oyunu diyebiliriz. Yani onda olan özellikler bunda da var. Ama hala e, eksik bir oyun. E, ama gayet güzel bir oyun. Size de öneririm. Besin ve su elde etmek için de e, Bayağı bir çaba harcamanız gerekiyor arkadaşlar. E, ama size önerebileceğim bir oyun. Bu oyunun tanıtımı da böyle. Dilerseniz bir sonraki oyunumuza adım atalım. Şimdi size anlatmak istediğim oyun The Forest. The Forest aynı Stranded Deep'teki gibi uçağımızın düşmesi sonucu oyuna başlıyoruz The Forest'ta da. Ee, oyunun amacı yerlilerle, daha doğrusu oyundaki ana tema yerlilerle kapışmak. Ee, <clears throat> bizim ana düşmanımız yerliler. Ee, oyunda yine klasik survival oyunlarında olduğu gibi kaynakları topluyoruz. Kendimize bir barınak, baraka inşa ediyoruz. Ee, sebze meyve yetiştiriyoruz beslenmek için. Ee, ve hayvanlar avlıyoruz yine aynı şekilde bes-, beslenmek amacıyla. Ee, oyun single player fakat daha doğrusu oyun ne single player ne de multiplayer. Ee, tam ikisinin arası co-op, yani arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz. Tabi isterseniz single player da oynayabilirsiniz ama, e, herhangi bir server'a giriş yapamıyoruz oyunda. E, co-op dediğim gibi arkadaşlarınızla eşli bir şekilde, e, yine online oynayabilirsiniz. E, bu oyunda bu kadar. Dilerseniz bir sonraki oyunumuza geçelim. Sanırım ay-, aranızda Minecraft'ı bilmeyen veya duymayan ve hatta oynamayan yoktur diye düşünüyorum. Ee, bu oyunun fazla anlatılacak bir yanı yok. Hepinizin bildiğini düşünüyorum. Oyun bloklardan oluşuyor. Tamamen kare bir dünyadasınız. Ee, oyunun zaten a-, ana hedefi madenler. Madenler, madenleri topladıktan sonra, e, gelişebiliyorsunuz. Yine kendinize ev yapıyorsunuz. Yaratıklarla, yani yaratıklar dediğim zombilerle, iskeletlerle veyahut da farklı yaratıklarla savaşabiliyorsunuz. Hayal gücünüzün, hayal gücünüze kalmış yaptığınız yapılar, her şeyi yapabilirsiniz. E, oyunda zaten size gerekli malzemeler veriliyor. E, dilerseniz bir sonraki oyunumuza geçelim arkadaşlar.
Şimdiki oyunumuz ise Miscreated. Miscreated, DayZ ve H bir Z bire e, çok benzeyen bir oyun. H bir Z birdeki gibi arabalar var yine. E, arabaların yanı sıra bisiklet de var. E, ilginç bir şekilde. Yine klasik bir hayatta kalma oyunu. Yine silahlarımız var. Tüfek, tabanca vesaire. E, vahşi hayattan korunmaya çalışıyoruz. Yine bir barınak inşa etmemiz lazım. Tabi bunları yaparken de beslenme ve su ihtiyacımızı da karşılamamız lazım. Miscreated'ı diğer e, survival oyunlardan ayıran en önemli özellik ise e, oyunun CryEngine motoru kullanılarak yapılması. Tabi bu oyunda, e, daha doğrusu özür diliyorum, bu motorda e, bu oyuna artı bir yön katmış. Bu oyun ise Out of Reach. Out of Reach e, klasik survival oyunu diyebiliriz. Craft yapma sistemi var yine. Avlanma, savaş sistemi var. Ee, avlanmamız lazım fakat hayvan öldürmek bir hayli zor bu oyunda. Ee, modellemeler genelde hep aynı. Yani fazla modelleme yok. Farklı yerler yok. Buna bağlı olarak da map fazla büyük değil. Ee, ayrıca pek oyuncu yok. Yani serverlar pek dolu değil. O yüzden ben size bunu almanızı pek tavsiye etmiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.